Hegel'den hemen sonra felsefede ve sosyal hayatta etkisi hissedilen bir diğer düşünür de Marx'tı. Marx başlangıçta Hegel'den güçlü bir şekilde etkilenmiş olsa da sonunda bu etkiden kurtuldu ve kendi görüşlerini ortaya koydu. Hatta Hegel'le olan kopuşunu şu bilindik sözlerle ifade eder. Benim diyalektik yöntemim, Hegel'in diyalektik yönteminden yalnızca farklı olmakla kalmaz, aynı zamanda onun tam tersidir. Çünkü ben bir materyalistim, Hegel ise bir idealisttir. Hegel'in diyalektiği tüm diyalektiklerin temel biçimidir, ancak mistik biçiminden sıyrılıp kurtarılması şartıyla. Ve benim yöntemimi onunkinden ayıran da budur. Hegel'de diyalektik baş aşağı duruyor. Tek yapılması gereken onu ayakları üzerine oturtmak, ona rasyonel bir görünüm kazandırmaktır. Marx, Trier'de doğdu. bin sekiz yüz kırk birde Demokritos ve Epikuros'un doğa felsefeleri üzerine yazdığı tezle Berlin Üniversitesi'nden doktorasını aldı. bin sekiz yüz kırk iki kırk üçte ekonomik konularla ilk kez ilgilendiği Rheinische Zeitung'un editörlüğünü üstlendi. bin sekiz yüz kırk dörtte Prusya'dan sınır dışı edildi. Paris'te Arnold Ruge ile birlikte Alman-Fransız yıllıklarını kurdu. Yıllıklarda Hegel'in Hukuk Felsefesinin Eleştirisine Giriş adlı eserini yayınladı. Burada eski çağlardan beri geçerli olan hukuki ilişkileri ve devlet biçimlerini maddi yaşam ilişkilerine kadar izler. Paris'te ayrıca Heinrich Heine ve diğerleriyle birlikte Vorwärts'ı çıkardı, Proudhon ile tanıştı, ardından Brüksel'e gitti. bin sekiz yüz kırk sekizde oradan sınır dışı edildi, Almanya'nın çeşitli yerlerinde kısa süreli kaldı, ardından Paris'e döndü. Tekrar sınır dışı edildi. Londra'ya gitti ve bin sekiz yüz seksen üçteki ölümüne kadar orada yaşadı. Bu sürekli sürgünler Marx'ı zorlu yaşam koşullarında bıraktı. Bu koşullar bazen o kadar ağırlaştı ki açlıktan çocuklarını kaybetti. Marx'ın Engels ile birlikte yayınladığı eserler Kutsal Aile veya Eleştirel Eleştirinin Eleştirisi bin sekiz yüz kırk beş, Komünist Parti Manifestosu bin sekiz yüz kırk sekiz. Marx'ın başlıca eserleri Ekonomi Politiğin Eleştirisine Katkı bin sekiz yüz elli dokuz, Kapital birinci Cilt bin sekiz yüz altmış yedi, ikinci Cilt bin sekiz yüz seksen beş, üçüncü Cilt iki bölüm bin sekiz yüz doksan dört. Engels'in başlıca eserleri Ekonomi Politiğin Eleştirisine Dair Taslaklar bin sekiz yüz kırk dört. Bay Eugen Dühring'in Bilimde Devrimi yani Anti-Dühring bin sekiz yüz yetmiş sekiz, Ailenin, Özel Mülkiyetin ve Devletin Kökeni bin sekiz yüz seksen dört. Ludwig Feuerbach ve Klasik Alman Felsefesinin Sonu, Sosyalizm Ütopik ve Bilimsel bin seksen üç.
Tarihsel materyalist anlayış. Her ne kadar başlangıçta Hegel'den yola çıksa da Marx, Hegelci felsefeden tamamen uzak bir noktadadır. Marx büyük ölçüde politik ekonomiyle ilgilenmiş olsa da bu konudaki yazıları daha önce hiç görülmemiş felsefi bir bakış açısına dayanmaktadır. Bu görüş tarihsel materyalist anlayıştır. Bu anlayışın oluşumunda Hegel'in etkisini yadsınamaz. Marx, Hegel'in idealist tarih anlayışının verimli fikirlerini alır ve kendi felsefesine dahil eder. Hegelci felsefede ruh, fikir veya akıl kendini açar. Her aşama geçicidir ve bir sonraki aşamaya kendi aracısı olarak dahil edilir. Bu hareket içinde her şey zorunlulukla geçer, anlamlı ve değerli olan her şey kendiliğinden ortaya çıkar. Bu temel fikirler eleştirel ve devrimci düşünen Marx için de geçerlidir. Ancak bir farkla, Hegel için dünya tarihi, fikrin gelişimini, açılımını temsil eder. Öte yandan Marx, tarihi fikirlerden değil, tam tersine insanın yaptığı ve yapmadığı şeylerden belirler. Diyalektik. Marx, kendi diyalektik anlayışını Hegel'inkiyle Kapital'in ikinci Almanca baskısında yazdığı şu ünlü sözlerle karşılaştırır. Benim diyalektik yöntemim, Hegel'in diyalektik yönteminden yalnızca farklı olmakla kalmaz, aynı zamanda onun tam tersidir. Hegel için fikir adıyla kişileştirdiği düşünce hareketi. Fikir yalnızca fenomenal biçimi olan gerçekliğin yaratıcısıdır. Benimle birlikte ise tam tersine ideal olan, insan zihni tarafından yansıtılan ve düşünce biçimlerine dönüştürülen maddi dünyadan başka bir şey değildir. Hegel'in elinde diyalektiğin uğradığı mistifikasyonu yaklaşık otuz yıl önce henüz moda iken eleştirmiştim. Diyalektiğin Hegel'in elinde uğradığı mistifikasyon, onun genel çalışma biçimini ilk kez kapsamlı ve bilinçli bir şekilde sunan kişi olmasını engellemez. Onunla birlikte baş aşağı duruyor. Mistik kabuğun içindeki rasyonel özü keşfetmek istiyorsanız onu tekrar sağ tarafı yukarı çevrilmelidir. Yabancılaşma. Yabancılaşma, Marx'ın Hegel'in felsefesinden aldığı ve kendine özgü bir anlam yüklediği bir diğer terimdir. Önceki bölümlerde gördüğümüz gibi Hegel'in felsefesinde tüm oluş, ruhun yani Tanrı'nın veya ruhun dönüşümleridir. Hegel'e göre olan her şey diyalektik süreçlerle ilerler. Diyalektik süreç bir olgunun kendi içinden zıttının ortaya çıkması ve bir sentezin oluşmasıdır. Ruh, başlangıçta kendi antitezini, yani doğayı ortaya çıkararak kendinden yabancılaşır. Hegel'de yabancılaşma ruhun eylemleriyle ilgilidir. Ruhun gelişim aşamalarında aktif olduğu için Hegel yabancılaşmaya olumlu bir anlam verir.
Öte yandan sol Hegelci Feuerbach yabancılaşmayı reddeder. Ona göre insan kendi yaratıcılığını mutlaklaştırarak ve soyutlayarak sevgiyi kendi dışındaki bir varlığa atfeder. Böylece insan Tanrı'yı yaratarak kendinden yabancılaşır. İnsan kendi özünden çıkardığı Tanrı'yı kendi dışına koyduğu ve onun karşısında pasifleştiği için kendinden yabancılaşır. Marx, Feuerbach'ın görüşlerini onaylarken yabancılaşmayı üretim ilişkileri içinde ele alır. Emek, insanın kendi yaratıcı gücüdür. Emeğin ürünü, insandaki yaratıcılığın somutlaşmasıdır. Marx'ta yabancılaşma, insanın ürettiği şeyin kendisinden bağımsızlaşması ve ona karşı durmasıdır. Kapitalist toplumda birey, kendi emek gücüyle ürettiği meta üzerindeki kontrolünü kaybeder ve metanın kontrolü altına girer. Örneğin bir araba üretir ve sonra ürettiği arabayı satın almak için para öder. Marx'a göre yabancılaşmış emek, insandaki yaratıcılığı engeller. İnsan kendi emeğinin ürünü karşısında özgürce davranamaz ve belirlenmiş üretim ilişkileri içinde bir otomat durumuna gelir. Dolayısıyla yabancılaşma, insanın değersizleşmesidir. Nesneler dünyası değer kazandıkça insanlar dünyası değer kaybeder. Marx'ın bakış açısına göre kapitalist düzende emek yalnızca meta üretmekle kalmaz, aynı zamanda meta ürettiği ölçüde işçiyi de meta olarak üretir. Bu, işçinin ürettiği nesnenin, emeğinin ürününün ondan bağımsızlaştığı ve ona yabancı bir varlık olarak karşı çıktığı anlamına gelir. Emeğin ürünü bir nesnede cisimleşmiş emektir. Ancak cisimleşmiş emek işçinin elinden alınır. İşçi kendi emeğinin ürünü üzerinde kontrol sahibi olamaz. Dolayısıyla emeğin cisimleşmesi işçinin kendi gerçekliğinin kaybıdır. Üretim araçlarının mülkiyetinden mahrum bırakılan işçi yalnızca yaşam için en gerekli nesnelerden değil, aynı zamanda çalışma nesnelerinden de mahrum bırakılır. Üretir ancak ne ürettiğini veya nasıl ürettiğini bilmez. İşçi kendi emeğinin ürünü karşısında sanki yabancı bir nesneymiş gibi konumlandırılır. İç dünyası yoksullaşır. Yabancılaşmış emekte Marx şunları görür. İşçi ne kadar çok üretirse o kadar az tüketebilir. İşçi ne kadar çok değer yaratırsa kendini o kadar çok değersizleştirir. Ürünü ne kadar çok biçimlenirse kendisi o kadar çok biçimsizleşir. Ürünü ne kadar medeni olursa kendisi o kadar barbarlaşır. Eser ne kadar güçlü olursa kendisi o kadar güçsüzleşir. Marx'a göre kapitalizmde emek, işçinin kendi mülkiyeti olmaktan çıkar ve başkasının mülkiyeti haline gelir. Yabancılaşmış emeğinde işçi kendini inkar eder, mutsuzdur, yaratıcılığını köreltir, bedenini ve zihnini yıpratır. İş kendi isteğiyle değil, zorla yapılır. Bu durumda olan işçi çalışma anında kendini bütün hissetmez, ancak iş dışında kendini ancak kendisinin yanında hisseder.
Emeğin yabancılaşması, zorlayıcı bir etki ortadan kalktığında işten kaçış olgusunda açıkça görülmektedir. Yabancılaşmış emekle insan, işin kendisinden yabancılaşır. Marx'ın bakış açısına göre emek, yalnızca ihtiyaçlarını karşılamaya ve varlığını sürdürmeye değil, aynı zamanda kendi içindeki olanakları gerçekleştirmeye yarayan bir araçtır. İnsan, yaratıcı çalışma yoluyla bilincini, yeteneklerini ve toplumsal doğasını geliştirir. Dolayısıyla işe yalnızca bir geçim aracı olarak bakılmaz. Özgür bilinçli etkinlik, insanın tür karakterini oluşturur. İnsanın doğayı işleyip üretmesi, onun tür hayatıdır. Bu üretim yoluyla doğa, onun eseri ve gerçekliği olarak görünür. Emeğin amacı insanın tür hayatının nesnelleşmesidir. Ancak yabancılaşmış emekle yaşamın kendisi bile bir geçim aracı olarak görünür. İnsan yarattığı dünyada kendini izler. İşçinin ürettiği şey elinden alındığında kendini özdeşleştirdiği dünya da elinden alınmış olur. Yabancılaşmış emek, insandan üretim nesnesini, kendi yaşamsal etkinliğini, kendi tür varlığını aldığı gibi insanı insandan da yabancılaştırır. İnsanın kendi emeğinin ürününden, kendi yaşamsal etkinliğinden, kendi tür varlığından yabancılaşmasının bir sonucu da insanın insandan yabancılaşmasıdır.